Kardeşlerim, Musab bin Umeyr radıyallahu anh Mekke-i Mükerreme'nin en zengin ailesine mensup. Böyle bir ailenin çocuğu. Anne, aile bütünüyle onu terk etmişler, ona buğz etmişler. Neden Müslüman oldun? Neden Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin safına, onun yanına gittin diye. Ayrılır Mekke-i Mükerreme'den, Medine-i Münevvere'ye gelir. Esad bin Zürare'nin evine yerleşir. Orası karargah, dolaşır. İnsanlara İslam'ı, Allah ve Resul davasını anlatıyor. O ara Esad bin Zürare ile bir gün evden çıkar. Benu Abdül Eşhel'in olduğu mıntıkaya gelir. Orada bir bahçeye girerler, hurmalar var, hurma ağaçları var. Orada insanlara tebliğ ediyor. İslam'a çağırıyor. Gelenler ona bakıyorlar, yüzüne bakıyorlar, iman ediyorlar. Bunu Sa'd bin Muaz duyunca hemen Useyd bin Hudayr'a der ki, ya sen nasıl burada yerinde duruyorsun? Mekke'den gelen o delikanlı ne kadar insan varsa onu Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin davasına, onun yoluna davet ediyor. Aldanıyorlar, dinimizi bırakıyorlar, atalarımızın yolunu bırakıyorlar. Sen buna sessiz mi kalacaksın diye Useyd bin Hudayr'i Sa'd bin Muaz radıyallahu anh tahrik eder. Alır hançerini, ayrılır. Benu Abdüleşhel'in bahçesine gelir. Esad bin Zürare onu görünce taaccüp eder. Düşünür ki şimdi bu adam geldi. Useyd bin Hudayr, Musab bin Umeyr'e zarar verir. Gelir, der ki neden buraya geldin? Niçin bu insanları aldatıyorsun? Neden bunları Muhammed'in yoluna çağırıyorsun? Buradan ayrıl, şehrimizi bırak, terk et Yesrib'i, git, çık bu şehirden. Hz. Musab radıyallahu anh Efendimiz'e ağır ifadelerle Useyd bin Hudayr yükleniyor. Dinler onu, der ki, şimdi sana Kur'an-ı Kerim'den ayetler okuyayım. Eğer kabul etmez, eğer beğenmezsen o zaman bu mahalleden ayrılayım, bir daha bu mahalleye gelmeyeyim. Ama bir dinlesen, bir baksan neler söylüyorum, neye davet ediyorum. O zaman hançerini yere vurur, oturur Useyd bin Hudayr dinler, Mus'ab bin Umeyr radıyallahu anh Kur'an-ı Kerim'in ayetlerini okuyor.
Ama o ayetleri karşılığında alkışlanmak için değil, para almak için değil, şöhreti her tarafa yayılsın diye değil, insanlar kurtulsunlar, taşlara değil, Allah Azze ve Celle'ye kul olsunlar, Allah'a secde etsinler. Onun için Yesrib'e gitmiş, onun için bu mücadeleyi veriyor. Useyd bin Hudeyr, Musab bin Umeyr'i dinler, o kadar etkilenir ki bu ifadeler bitince döner ona, der ki sizin gibi olmam için ne söylemem lazım? Evvela bir abdest al diyor. Orada kuyu var, kuyudan abdest alıyor. Şimdi söyleyeceklerimi söyle. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasuluhu. Ondan ayet-i kerimeleri dinler. Useyd bin Hudayr, Musab bin Umeyr'den döner eve, Sa'd bin Muaz bekliyor. Ya Mus'ab'ı öldürdü bu haberi alacak ya da Mus'ab bin Umeyr'i radıyallahu anh Medine-i Münevvere'den çıkardı. Ama onun derin bir iman, derin bir vecdle eve döndüğünü görür. Ona İslam'ı anlatır, Sa'd bin Muaz Müslüman olur. O gün şu kadar insan Müslüman olur. İşte Medine-i Münevvere'yi Allah Resulü Aleyhisselam'ın gelişine bu hadise hazırlar kardeşlerim. Mus'ab bin Umeyr radıyallahu anh Medine-i Münevvere sokaklarında dolaşıyor. Ona hasım olanlar, ona karşı duranlar var ama orada bir Mus'ab var. Bütün yüreğiyle Allah ve Resul davasına bağlı. Hani Efendimiz Aleyhisselam onu görünce açlıktan yürüyemiyor, üzerinde bir cübbe, yamalarını sayamıyor. Buyurmuştu ki, لَقَدْ رَأَيْتُهُ بَيْنَ أَبَوَيْهِ قَدْ يَغْذُوَانِهِ بِأَطْيَبِ الطَّعَامِ وَالشَّرَابِ. Ben bunu Mekke-i Mükerreme'de çocukken annesi babasının kolları arasında dolaştığı günleri hatırlıyorum. O günleri biliyorum. En güzel elbiseleri giyer, en pahalı gıdaları yer, onlarla beslenirdi. Ama şimdi cübbesinin yamalarını sayamıyorum. Şimdi Mekke'nin o en zengin ailesinin delikanlısı, annesinin bir tanesi Mus'ab bin Umeyr açlıktan yürüyemiyor. فَدَعَاهُ حُبُّ اللّٰهِ وَرَسُولِهِ اِلَى مَا تَرَوْنَ. Allah ve Resul aşkı onu ne hale getirdi. Kardeşlerim, kıyafetlerimizle alakadar olduğumuz kadar aşkımız, kalbimiz, ihlasımız, vecdimizle alakadar olabilirsek, o zaman İslamiyet'e hasım olanlar var.
Usayd bin Hudayr'ın durduğu yerde duranlar var. Sa'd bin Muaz'ın durduğu yerde duranlar var. Eğer sen Mus'ab olursan, sen İslam'ın kızı olursan, öldürmek için gelenler sende dirilecekler. Neden kardeşlerim? Çünkü Esselam Celle Celaluhu, onun davasında kusur yok. Eğer bizim lisanımızda da kusur yoksa, bizim kalbimiz de kusurlardan büyük oranda arındıysa, Allah ve Resul davasını Rabbimin rızasına nail olacak bir şuurla anlatabiliyorsa, göreceksiniz ifadelerimiz muhataplarımızın kalbinde büyük inkılaplara vesile olacak. Ve sonra onlar sizden o davayı alacaklar. Öyle yanık yanık Kur'an okuyacaklar ki, Usayd bin Hudayr güzel sesi varmış. Ayet-i kerimeyi okurken atı orada bağlı. Diyor ki, okuyorum ayetleri. Elif, Lam, Mim. Zâlikel kitâbu lâ raybe fîh. Huden lil muttaqîn. Ellezîne yu'minûne bil gaybi ve yukîmûnes salâ. Baktım ki at olduğu yerde dönmeye başladı. Durunca at durdu. Okumaya başladım. Yine deli divane olmuş, at dönüyor. Durdum, durdu. Okumaya başladım, yine dönmeye başladı. Hayvan telef olmasın diye oğlum Yahya da onun yanındaydı. Ona zarar vermesin diye durdum. Sonra Efendimiz Aleyhisselam'a geldi. Bir gece ya Resulallah, Kur'an-ı Kerim okuyorum. O okurken insanlar etrafında toplanırlar. Usayd bin Hudayr radıyallahu anh onu dinlerler. Başım kaldırdım, semada bulut. Bulutlar bir gölgeliğe dönüşmüşler. Gecenin şu saati. Sanki kandiller var. Baktıkça onlar semanın yukarılarına doğru çekiliyorlar ve sonra kayboldular. Efendimiz Aleyhisselam'ı anlatınca, sen Kur'an-ı Kerim okurken melekler gelmiş, seni dinliyorlardı. Usayd buyuruyor. Usayd, Musab bin Umeyr'i Medine'den çıkarmak için evinden kılıcıyla, hançeriyle ayrılan Usayd, Esselam adıyla Medine sokaklarında dolaşan Musab bin Umeyr'le Benu Abdül Eşhel'in bağında, bahçesinde buluşunca orada eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh der, Müslüman olur. Kardeşlerim, İslam davası senin himmetini bekliyor. Eğer bizler İslamiyet'e ihlasla ittiba edersek, Efendimiz Aleyhisselam buyuruyor ya, İnnallaha huves-selam. Allah selamdır. Selamdan sana selamet gelecek. Selamdan işine selamet gelecek. Selam olan Rabbimizden diline selamet gelecek. Selam olan Rabbimizden çocuklarının dünyasına selamet gelecek. Aşkla, vecdle, onun yoluna, onun davasına insanları çağıracaksın ve karşıda büyük bir inkılap olacak. Buna hiçbir ideologya engel olamayacak kardeşlerim.